İşte şimdi tam bir gelin oldun. Neeti'nin benim Raciv'imle evlendiğini bilmiyordum. Yine de çocukken verdiğim sözü tuttum.
Ben evlendiğimde sen beni hazırlayacaksın.
Ve ben evlendiğimde sen de beni hazırlayacaksın.
Ama eğer sen beni hazırlarsan, ben seni hazırlamazsam ne olacak?
O zaman hiç evlenmeyiz.
Söz mü?
Evet, söz.
Keşke, keşke düğünüm bu koşullar altında olmasaydı. Keşke Neeti düğünümde beni kendi elleriyle hazırlasaydı, yanımda olsaydı. Aa, siz içeri gidebilirsiniz. Arkadaşım geldi. Beni o hazırlayacak. Neden orada duruyorsun? İçeri gelsene.
Sen ona ne dedin? Ben mi seni hazırlayacağım? Nasıl böyle şeyler düşünebiliyorsun ki? Benim için her şeyi mahvettikten sonra gerçekten de düğünün için seni hazırlayacağımı mı sanıyorsun? Seni süsleyecek miyim? Hem de birazdan içeri girip benim Sancum'la evlenecekken. Hayır Pari. Öyle bir şey olmayacak. Ve ben buraya yeni hayatın için sana dua etmeye gelmedim. Buraya sana beddua etmeye geldim. Sen benim hayatımı, yuvamı, aşkımı, her şeyimi yok ettin. Ve her şeyi berbat ettikten sonra kendi hayatın iyi olsun istiyorsun. Hayır Pari. Öyle bir şey olmayacak. Dinle beni. Bak ne diyeceğim. Hayatım boyunca sana beddua edeceğimi düşünmemiştim. Ama ne yapabilirim ki? Kalbimden senin için dua etmek gelmiyor. Sen benim elimden her şeyimi aldın Pari. Sana beddua ediyorum. Sonunda elinde hiçbir şey kalmayacak. Sevdiğin yuvan, ailen, her şey elinden alınacak. Tek başına kalacaksın. Aynı benim bugün burada tek başıma olduğum gibi.
Ne oldu? Neden böyle susuyorsun Neeti? Konuşsana. Yüreğinde benim için ne kadar öfke varsa dışarı çıkar. İstediğin kadar beddua et. Çünkü bedduanı tutması için kalbin temiz olmalı. Niyetin iyi olmalı. Ve o o eski Neeti artık yok. O eski kalbi temiz Neeti artık yok. Sen hatalarınla, günahlarınla artık haddini tamamen aştın. Sen arkadaşını sırtından bıçakladın. Bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil. Kim bilir kaç kere benim canımı almaya çalıştın. Ragu ile geçirdiğim araba kazasını organize etmekten. Ravi'nin düğününde avizeyi düşürmeye kadar. Üzerime beton blok düşürüp beni öldürmeye çalıştın. Hastanede gaz kaçağıyla beni öldürmeye çalıştın. Beni mabedin soyunma odasına kilitleyerek Sancu ile birlikte tören yapmaya çalıştın. Sen her şekilde arkadaşlığımızı koparmak için çabaladın Neeti. Tamam peki. Arkadaşlığımızı bitirmen önemli değil. Ama sen Sancu'ya da hiç güvenmedin Neeti. Hem de onu sevmene rağmen. Yine de... Neyse. Ve biliyor musun, şimdiye kadar bize yaptığın her şeye rağmen Sancu'yla ben her zorluğun altından kalkmayı bildik. Onun sayesinde. Senin ve Sancu'nun... Hayır hayır. Senin değil. Benim çocuğum. Benim ve Sancu'nun çocuğu.
Gurinder,
Ah, büyük anne, sen hala hazırlanmadın mı?
sen de hazırlanmamışsın. Baksana, senin böyle hazırlanmadığını görmek beni ne kadar mutlu ediyor anlatamam.
Sen ne demek istiyorsun?
Ne biliyor musun Gurinder? O kadar şey yaptıktan sonra elimizin boş olması hiç hoşuma gitmiyor.
O kadar şey yaptıktan sonra mı? Sen ne yaptın ki? <laughs> Hem zaten senin en iyi yaptığın tek şey taraf değiştirmek. Fırsat bulunca Neeti'nin tarafında, fırsat bulunca Pari'nin tarafındasın.
<laughs> İstediğini düşünebilirsin, <laughs> istediğini söyleyebilirsin. Ama boş ver, sana laf anlatmanın faydası yok. Çok uğraştım. Ah ama...
Bu arada senin neden bahsettiğini hiç anlamıyorum.
Yanlış bir şey mi söyledim? Eğer yanlış bir şey söylediysem söyle, yanlış yaptığımı kanıtla. Ben senin elinden hiçbir şey almadım Neeti. Benim yüzümden hiçbir şey kaybetmedin. Her ne kaybettiysen kendi yaptıkların yüzünden. Şimdi içinde bulunduğum bu durum senin inadının bir neticesi Neeti. Çünkü sen insanların seni ne kadar sevdiğini görmedin. Sancu'nun da sevgisini görmedin. Ama onu ben gördüm. Seni ne kadar sevdiğini gördüm. Senden ayrıldıktan sonra ne kadar çok acı çektiğini, ne kadar ağladığını gördüm Neeti. Ve bu ailedekiler amca, teyze, Amit abi, Monty, Chandrika abla hepsi seni çok seviyordu. Ama sen ne yaptın? Ailedeki herkese saygısızlık ettin. Hepsini sen kendin kaybettin Neeti. Hepsi senin yüzünden senden uzaklaştı. Ama bugün şundan emin olabilirsin. Bu evde hiçbir insan senden nefret etmiyor. Ama eğer hareketlerini değiştirmezsen, davranışlarını düzeltmezsen, işte o zaman bu evdeki herkes senden nefret edecek Neeti.
Bugün düğünüm var ve bugün evime son kez gelebilirsin. Çünkü bugünden itibaren benden ve ailemden ne kadar uzak durursan senin için o kadar iyi olacak.
Ne?
Biz yapmamız gereken şeyi yaptık. Çok çaba sarf ettik. Ama Neeti'nin başına gelenler konusunda elimizden bir şey gelmedi. Biz de ne yapalım, değil mi? Ha? Ne yapalım?
Bunu sen mi söylüyorsun? Sen. Her şeyi berbat etme konusunda usta olan sen. Hiçbir şey yapmadık diyorsun.
Çünkü Tanrı buna izin vermedi ve o Pari'nin yanında, yani Tanrı'ya karşı çıkacak değilim ya. Benim ne haddime? Tövbe tövbe. O yüzden düşündüm ki herkes düğüne nasıl katılacaksa biz de Tanrı'nın isteğiyle katılacağız tabii.
Evet.
Evet.
Hey!
Ha?
Siz neden hala hazır değilsiniz?
Ee, ta- ta- tamam, hemen hazırlanıyoruz, hemencecik. Ee, şey aslında biz düğünde hangi şarkılarda dans etsek diye aramızda tartışıyorduk.
Evet, evet.
<laughs>
Aslında şarkıların yarısı hazır bile. Çok çok az bir şey kaldı. <laughs>
Aman ne güzel. Hadi artık hazırlanın. Misafirler gelmeye başladı bile. Önce Pencap müzik programıyla başlayacağız. Ondan sonra Sancu dışarıdan düğün alayı getirecek. Çünkü Pari bu evin kızı. Hadi siz de çabuk olun artık.
Evet, evet.
Evet, evet.
<laughs>
Büyük anne, sen ne yapıyorsun?
Oh!
Ya O neydi? Düğün dansına hazırlanıyoruz. Ya yengem hadi kalkın, dans edin derse ne yapacağız?
Evet, tabii ki.
Bir dakika, benimle gel.
Aa, bir dakika. Evet.
Hala ne konuşuyorsun? Kalksana.
Ne kalkması?
Sancu hazır değil mi?
Onu ben nereden bileyim?
Başka kim bilecek?
Pami, bunlar kadın işleri. Ha?
O kural nerede yazıyor?
Bak, bazen polis gibi konuşuyorsun. Bu hiç doğru değil.
Bırak şimdi bunları. Git bak bakalım oğlun hazır mı?
Bugün düğünüm var ve bugün son defa evime gelebilirsin. Çünkü bugünden sonra benden ve ailemden ne kadar uzak durursan o kadar iyi olacak.
Hayırlı olsun Bay Bacva.
Oo, size de hayırlı olsun.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
A,
Aa,
Aa, Pami, Monty'ye söyle gidip baksın. Buyurun, gelin, gelin.
bu evin sorunu bu. Bütün iş ya bana düşüyor ya Pari'ye. Pari şimdi evleniyor. O yüzden bütün iş bana kaldı. Başka kimsenin zamanı yok. Babli.
Efendim?
Git Monty'ye söyle Sancu hazır mı diye baksın. Sonra buraya getirsin. Sen de git Pari'yi getir. Müzik başlamak üzere.
Peki tamam, gidiyorum.
Hadi çabuk. Hadi hadi. Peder. Hoş geldiniz. Sabah konuştuğumuzda her şey zamanında başlayacak dememiş miydiniz?
Biraz geciktim ama merak etmeyin. Her şey zamanında yapılacak. Müzik dinletisi biter bitmez hemen nikah için hazırlığa başlayacağız.
Tamam, siz onu halledin. Benim gitmem gerek. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Buyurun, içeri geçin.
Sancu, bakayım ne oldu? Bakayım. Ne var?
Sen burada ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun derken? Elini tutuyorum. Acıdı değil mi?
Ben de onu diyorum. Elimi neden tutuyorsun ve odamda ne işin var?
Öyle davranıyorsun ki sanki elini ilk defa tutuyorum. O kadar tuhaf hissetmene gerek yok. Daha önce sana hiç dokunmamış değilim. Biliyorum. Birileri sana Neeti'nin bir daha elini tutmasına izin verme demiş olmalı. Değil mi? Merak etme Sancu. Şu anda bu odada kimse yok. Sadece sen ve ben.
Neeti.
Saçma sapan şeyler yapma.
Saçma mı? Sancu benimle böyle konuşma lütfen.
Şu hareketlerine bakıyorum da içimden...
Ne? Söyle. Açık açık söyle hadi, dinliyorum.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Senin elini ilk tuttuğumda aşıktım. Biz karı kocaydık. Ama bugün senin için hiçbir şey hissetmiyorum. Ne kocan olarak ne de arkadaşın olarak. O yüzden mesafeni koru. Ayrıca bugün Pari ile evlendiğimi çok iyi biliyorsun, öyle değil mi?
Evlendiğini biliyorum senin. Ama bunu sürekli yüzüme söyleyip kalbimi kırma lütfen.
Bu gerçeği kabul etsen daha iyi olur. Peki bana neden Pari ile evlenmemi istemiyormuşsun gibi geliyor?
Evlenmek için acele ediyorsun. Her şeyi görüyorsun. Ama niye seni hala sevdiğimi göremiyorsun ki? Senin ve Pari'nin evlendiğini görmeye katlanamıyorum.
O zaman Pari ile evlenmemi engellemeye çalışacaksın, öyle mi? Bir şey yapacaksın. Bu doğru mu?
Ben sadece ikinizin evlendiğini görmeye katlanamıyorum dedim, o kadar. Bu evlenmenizi engelleyeceğim anlamına gelmiyor.
Ama sözlerinden öyle anlaşılmıyor.
Senin sözlerinden de öyle anlaşılmıyor. Sözlerinden bana hala aşık olduğun anlaşılıyor senin.
O zaman yanlış anlamışsın. Hem de çok yanlış. Hem sana seni hala sevdiğimi düşündüren şey ne? Söyle de meseleyi hemen açıklığa kavuşturayım.
Söyler misin neden sürekli duygularımı ve beni kıracak şeyler söylüyorsun Sancu?
Öyle mi? Ben sadece senin duygularını ve hislerini kırdım Neeti. Ama sen... Sen benim hislerimi, duygularımı sonsuza kadar bitirdin. Hatta sen benim kalbimin bir parçasını öldürdün Neeti.
Özür dilerim.
Düğün evindesin. Dışarı çık, eğlen, bir şeyler ye. Ve beni yalnız bırak. Çünkü ne bu oda artık senin ve ne de ben senin Sancunum. Senin Sancun bir daha geri dönmemek üzere gitti. Ve bunun en büyük kanıtı aynı odada olmamıza rağmen hiçbir şey olmaması. Bana çok yakınsın ama ne sevgi ne de başka hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey bitti Neeti. Aramızdaki her şey bitti. Hatta o kadar ki zaman zaman sana karşı nefret hissediyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni dinle, öyle git. Dinle ki ileride yanlış anlaşılma olmasın. Hı? Kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Ben artık senin olamam. Ben şimdiye kadar benden hiçbir şey beklemeyen biriyle yeni bir hayata başlıyorum. Şimdiye kadar bana hiç kendimi kötü hissettirmedi. Bana ihanet etmedi. Ben onunla evleniyorum. Onu seviyorum. O benim aileme hiç saygısızlık etmedi. Kimsenin kalbini kırmadı ve kimseye beddua etmedi. Şimdiye kadar hep yanımda durdu.
Sancu.
Ailemin yanında durdu her zaman. O bu ailenin gelini bile değildi ama bütün gelinlik görevlerini yerine getirdi. Ben Pari'ye çok saygı duyuyorum ve ben onunla evleneceğim. Anladın mı? Ben Pari'ye çok saygı duydum ve o saygıyı, sevgiyi senin için hissetmiyorum.
Yeter artık Sancu, lütfen. Duymak istemiyorum, yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.